Bıçaklı saldırının olduğu Solingen'i bugün ziyaret etti. 2 gün önce ben de gitmiştim aynı bölgeye ve orada önemli mesajlar verdi Almanya Başbakanı Olaf Scholz. 3 kişi yaşamını yitirmişti. 8 kişi biliyorsunuz yaralanmıştı ve olay yerinde konuştu. Başbakan, sınırlarımızı sıkılaştırmalıyız ki yasa dışı göçmenlerin gelmesini engelleyelim. Müslümanlar ve Hristiyanlarla birlikte çalışarak şiddete karşı durmalıyız. Çok doğru da Sayın Başbakan. Sayın Scholz. Ben bu ilk kelimenize katılmıyorum. İlk cümlenize katılmıyorum. Nedir? Sınırlarımızı sıkılaştırmalıyız ki yasa dışı göçmenlerin gelmesini engelleyin. Zaten senin ülken yasa dışı göçmenlerle dolmuş durumda. DAEŞ'leri herkes söylüyor. Sayın Başbakan. Herkes DAEŞ'lerin Almanya'da olduğunu biliyor. Kamplarda dolaştıklarını biliyor. Mahallelerde, camilerde nerede olduklarını biliyor da sizin istihbaratınız nasıl bilmiyor? Yahu nasıl? He? Nasıl olur? Alman istihbaratı o kadar aciz bir istihbarat mı? Hayır. Peki neden bu insanları tek tek almıyor? Neden? O yüzden mevcut, evet, sınırlarınızı sıkılaştırmalısınız. Gelen elini kolunu sallayan girmesin, doğru. Ama her şeyden önce içinizdeki bu DAEŞ elemanları bir temizleyin. Bunları temizleyin. Yani bu saldırıyı hepimize yönelik bir terör saldırısı olarak nitelendirdi ve bunun ne kadar korkunç bir suç olduğuna dair olduğunu derinden hissediyoruz. Bu hepimizi etkiliyor ve hiçbirimiz bunu unutmayacağız dedi. Doğru, unutmayacağız. Ama lütfen mülteci kamplarını bir elden geçirin. Camilerin tamamını bir elden geçirin. Ve onların nerede bu DAEŞ üyesi olarak gidip Rojava'da Kürtlere karşı savaşıp şu anda Almanya'ya gelen DAEŞ'liler var. Onların kiminle ilişkide olduğunu, onların neler yaptığını lütfen bir araştırın bakalım nasıl tek tek ortaya çıkacaklar. Yapmıyorsunuz. Ben dünkü yayınımda Kürtlere destek verin demiştim, değil mi arkadaşlar? Bakın bugün özerk yönetimden çok anlamlı bir açıklama geldi. Yerinde bir açıklama geldi resmi olarak. Evet. Solingen'deki saldırıya ilişkin Rojava Özerk Yönetimi yayımladığı yazılı açıklamasında Rojava Özerk Yönetimi saldırının bir terör saldırısı olduğunu vurguladı ve DAEŞ'in hem bölge hem de dünya güvenliği için ciddi bir tehdit oluşturduğuna dikkat çekti. Terör örgütüne karşı ortak bir mücadele verilmesi gerektiğini belirtti özerk yönetim. Açıklamada teröre verilen desteğin kaynağının kurutulması gerektiği ifade edilirken Türk devletinin DAEŞ ve El Nusra gibi çete gruplarını çeşitli isimler altında desteklediği tekrar Alman devletine hatırlatıldı. Özerk yönetim saldırıda hayatını kaybedenlerin ailelerine ve Almanya halkına başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar dilediği açıklamasında. Açıklamada ayrıca DAEŞ'in yeni planlarına dikkat çekilerek şunlar belirtildi. Yeni bir tehlike var. Bakın değerli izleyenler, bu çok önemli bir açıklama. Yeni bir tehlike var. Bu tehlike teröristlerin DAEŞ'in şiddet yanlısı ideolojisiyle yeniden örgütlenmeye çalışmalarıdır. Başta Türkiye olmak üzere bazı bölge güçleri bu planlara kolaylık sağlıyor. Bunun sonuçları tüm dünya için kanlı olacaktır. Rojava halkları olarak teröre ve onun ideolojisine karşı mücadelede en ön saflardayız. Bu uluslararası tehlikeyi durdurmak için ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Tüm terörle mücadele güçlerini, halkımızın mücadelesini desteklemeye ve 5 yıl önce uluslararası koalisyonuyla birlikte DAEŞ'e karşı kazandığımız deneyime dayanarak hareket etmeye çağırıyoruz, dedi. Şimdi burada değerli izleyenler, yeni bir tehlike var dedi. Almanya'yı bu konuda resmen özerk yönetim uyarıyor. Alman devleti, bakın dünkü yayınımda da söyledim yorumda. Alman devleti Kürtlerin verdiği bu haklı, bu onurlu mücadeleye destek vermelidir. Bu arada özür diliyorum, ben Facebook'u kapatmak zorundayım arkadaşlar. Birazdan günün videosuna falan geçeceğiz. Bir de Zap'taki son durum var. Onu da ben Facebook'ta maalesef yayınlayamadığım için Facebook'u kapatmak zorundayım. Facebook'taki arkadaşları Dem TV kanalına, YouTube Dem TV kanalına bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Almanya ile ilgili birkaç yorum daha yapalım. Bakınız, Alman kamuoyu birkaç gündür manşetler atıyor ve bu arada Avusturya'da da bir bıçakla saldırı meydana gelmiş yine, onu da söyleyeyim size. Her yerde artık Avrupa'da bunlar saldırılar yapmaya başladılar. Bu çok tehlikeli bir gidişat, ben söyleyeyim zaten. Bunu Almanlar, Avrupalılar farkında. Bu işin menbasının dün Suriye'nin Türkiye'nin kontrolündeki bölgeler olduğunu söylemiştim ben. Bu dünkü yani Solingen'deki bu katil de Deira Zor'dan gelmiş. Erdoğan çok adlandırıyor ya, işte orası Araplarındır, işte ne işleri var, YPG'nin ne işi var orada falan diyor ya. Erdoğan bütün çeteleri orada örgütlemek istiyor ki şu anda da öyle bir durum var. Yani dolayısıyla oraya sürekli operasyonlar düzenleniyor ve şu ana kadar Özerk Yönetim Asayişi ve YPG diyelim ya da Demokratik Suriye güçleri bunlarla başa çıkabildi şu ana kadar. Ama dediğim gibi bütün ağırlıklarını gerek Suriye gerek Türkiye oranın üzerine vermişler ve orası da bütün çetelerin barındığı yer olarak biliniyor. Orada örgütleniyorlar ve özerk yönetime herkesin destek vermesi gerekiyor. Nettir bu.
Bakınız, dünya bu beladan kurtulmak istiyorsa arkadaşlar bunların çıktığı yer mambası Orta Doğu. O Orta Doğu'da da şu anda Kürtler orada ciddi bir güç ve Kürtlere bu desteklerini sonuna kadar vermeleri gerekiyor. Başka bir haberle devam edelim. Çünkü biraz hızlı gideyim, haberler var. Herhangi bir şey olmasın diye güme gitmesin haberlerimiz. Şimdi değerli izleyenler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sürekli kararlar alıyor. Bizler de umutlanıyoruz. Gerek Osman Kavala'ya ilişkin, gerek Selahattin Demirtaş'a ilişkin. Şimdi ben biliyorum bu haberi verdikten sonra arkadaşlarımızın çoğu şunu diyecek. Ya biz zaten onların şeyine inanmıyoruz ya da güvenmiyoruz. Yani ne var ki falan filan diye. Şira gelek spas hevalno ji bir nekin weşanê biecibînin. Arkadaşlar bakın, şiir arkadaş Kürtçe güzel yazmış. Hevalno ji bîr nekin ji kerema xwe weşanê biecibînin, ez dibêjim ji kerema xwe. Yani arkadaş mesaj yazıyor, diyor ki arkadaşlar lütfen yayını beğenelim. Demek ki önemlidir, beğenmenin önemi var. Niye ben biraz önce dedim saraydaki de bizi izlesin? Ben biliyorum şu anda bizi izliyor. Ya da sonra da YouTube'a girdiği zaman önüne düşecektir. Algoritma önüne düşürecektir. İzlesin yani mübarek. Şimdi ben bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararı sizlerle paylaştığım zaman biliyorum siz dalga geçeceksiniz. Değil mi? Dalga geçeceksiniz biliyorum. Olsun, ben yine de haberi sizlerle paylaşayım. Ben de dalga geçiyorum çünkü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönünde hak ihlali kararına uymayan Türkiye'nin 16 Temmuz'a kadar iletmesi gereken savunmak için savunmanın sona erdiğini ve Türkiye'ye ek bir süre daha verildiğini duyurdu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala'nın 18 Ocak 2024 tarihinde yaptığı ikinci başvuruya öncelik verdiğini belirterek Türk hükümetinin cevaplamasını istediği soruları açıkladı. Kavala'nın hukuk temsilcileri tarafından yapılan açıklamaya göre mahkeme başvurusunun incelenmesi için Türk hükümetinden 16 Temmuz 2024'e kadar savunmasını iletmesini beklediğini duyurdu değerli izleyenler. Yani bu işte bir süre daha şey vermişler. Ne yapacaklar ondan sonra? Hiçbir şey. Ya mesela bu süre doldu, bir ay sonra doldu, 2 ay sonra doldu, neyse süreyi de tam olarak şey yapamıyoruz da. Mesela ne olacak? Mesela Türkiye'de normal şartlarda Avrupa Konseyi geçen sene hani şeyler falan uyguluyordu ya. Türkiye yaptığınlar falan işte Avrupa Konseyi'nin üyeliğinden falan çıkış şu baktığınız zaman hiçbir şey yapılmıyor. Selahattin Demirtaş'la ilgili aynı durum söz konusu. O da bir iki ay sonra sanırsam.